Tuzla TV ve Kadın Sen Kooperatifi olarak Saadet Partisi'ni ziyaret ettik. Şu anda Sayın Başkan bizi çok güzel ağırladılar. Ekipçe çok güzel ağırladılar yanımızda. Efendim, yeni yıl geldi. 2025 için temennileriniz nelerdir?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz. 2025 yılının başta ülkemiz olmak üzere huzurun, barışın, adaletin tesis edildiği, insanların güvenli bir şekilde yaşadığı bir Türkiye istiyoruz. Ayrıca malum coğrafyamızda başta şu anda Suriye olmak üzere Filistin'de, Gazze'de, Doğu Türkistan'da hakikaten zor şartlarda bir savaş altında inim inim inleyen insanlarımızın da bu zulümlerden bir an önce kurtulmasını temenni ediyoruz. Genel sözümüz bu: huzur olsun, barış olsun, adalet olsun. İnsanlar birbirleriyle huzurlu bir şekilde bu ülkede yaşasınlar.
Efendim, çok güzel ağırladınız bizi. Tuzla TV ve Kadın Sen Kooperatifi hakkında neler söyleyeceksiniz?
Tabii Tuzla TV, ben başarılar diliyorum öncelikle Tuzla TV'ye. Hakikaten Tuzla'mızda eksik bir şeydi. Bunu gerçekleştiren başka yönetim kurulu üyeleri olmak üzere sizlere çok teşekkür ediyorum. Olması gereken bir şeydi Tuzla TV. Kadın Sen noktasında da tabii ki kadınlarımızın da genel hatlarıyla Tuzla'mızda gerek siyasette gerek iş alanlarında öncelik oluşturması gerektiğini düşünenlerdenim. Özellikle ev kadınlarımızın da istihdam, kadınlarımıza da istihdam olanakları sağlanması noktasında da biz taleplerimizi oluşturacağız. Kadın senlerle bir araya gelip bu konuda tekrar bir görüşme yapacağız inşallah.
Tuzla TV ve Kadın Sen Kooperatifi olarak ziyaretlerimiz devam ediyor. Şu anda İyi Parti İlçe Teşkilatı'ndayız. Sayın Başkan, merhabalar efendim, bizi çok güzel ağırladınız. Efendim, yeni yıl beklentileriniz nelerdir?
Yeni yıl beklentilerimiz gelen yıl giden yılı aratmasını arzu ediyoruz. Bu memlekette huzur, milletin umudunu tekrar güçlenmesi arzusundayız. Umut ediyoruz ki Türkiye'de yönetmeye talip olanlar ve yönetenler bu milletin umutsuzluğa değil, tekrar bu umuda yelken açmasını arzu ediyoruz.
Tuzla TV ve Kadın Sen Kooperatifi olarak MHP Tuzla İlçe Teşkilatı'nı ziyaret ettik. Sayın Başkan yanımızda. Efendim öncelikle yeni yıl beklentilerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle ziyaretleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ben her zaman Tuzla TV ile alakalı şunu söylüyorum. Tuzla'ya renk kattınız. Çok teşekkür ediyorum. Çok profesyonel bir ekibiniz var ve profesyonel bir çalışmaya imza atıyorsunuz. Yeni yıldan beklentimiz öncelikle barış, huzur, bol para dolu, bol sağlık dolu bir seneler olsun ve Tuzla'mıza, vatanımıza, milletimize ve İslam coğrafyasına hayırlar getirir, hayırlar getirir inşallah diyoruz ve Kadın Sen'le alakalı da söyleyeyim. Sevda Hanım'ın projesinden kendisi bahsetti bize. Çok güzel bir proje. İnanın çok çok güzel ve çok beğendim. Elimizden ne gerekiyorsa yapacağımıza inancımız tamdır. Sizlerle beraberiz. Ve kadına verdikleri önemden dolayı da ayrıca lider pozisyonda olduğunuz için de, öncü olduğunuz için de sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir proje. Sadece bu proje burada kalmasın. Biz de Milliyetçi Hareket Partisi olarak elimizden ne gerekiyorsa yaparız. Çok teşekkür ediyoruz.
Sayın Başkan bizi çok güzel ağırladınız. İki cümlede ben sizden Sevda Hanım'ı alabilir miyim?
Tabii ki, biz de bugün burada çok güzel ağırlandık. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz misafirperverlikleri için.
Sayın Başkan son olarak size şunu soracağım. Tuzla TV ve Kadın Sen Kooperatifi hakkında neler söyleyeceksiniz? Neler düşünüyorsunuz? Beraber görüyoruz. Efendim röportajlar yapıyoruz sizinle.
Ben öncelikle daha demin de söyledim. Tuzla'ya çok renk kattınız. Tuzla TV olarak çok profesyonel bir ekibiniz var ve profesyonel çalışmalarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Tuzla bu profesyonel ekibe hazırlıklı aslında. Evet, çok başarılısınız ve daha da başarılı olacağınıza inanıyorum. Ama benim önceliğim Kadın Sen'in, Sevda Hanım'ın projesi çok çok önemli ve her türlü desteğe de olmaya, yanında olmaya garanti veriyoruz Allah nasip ederse. Biz buradayız. Ne zaman nerede olmamızı isterseniz biz orada olacağız. Teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Biz de geliriz inşallah sizin yanınıza.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.